Güneşli bir Isparta gününden herkese merhabalar. <laughs> Bugün Isparta halkına bize bir itirafta bulunabilir misiniz diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Ben bile hayretler içerisinde izleyeceğim. <laughs> Hadi başlayalım.
Soruyu sorsak mı acaba ben?
Tamam, hemen soruyorum. Bize bir itirafta bulunabilir misiniz?
Tabii ki.
Bulunamam herhalde. <laughs> Çok riskli.
Tabii bulunabilirim.
Hangi itirafı versem onu şey yapamadım.
Şu an çok zor sordunuz. Çalışmadığım yerden sordunuz.
İlla bir şey yapmışsınızdır ama.
Ne gibi? Ne gibi?
Melih senin kitabını ben çaldım.
Böyle üniversite harçlığımı yatıracağım adıyla parayı yatırmayıp o şey iddiaya yatırdım.
Kaybettiniz değil mi?
Yok, kurtardım. Kaybettim.
Vallahi.
Yaşamıyorum.
İyi ki yapmışsınız.
Evet.
Yalan söylemeyi sevmem ama yaptığım şeyleri saklayabilirim. Ama hatırlamıyorum.
Ama bazen de gizlemek gerekiyor.
Yani.
Eski arkadaşımın kuyusunu kazıyorum şu an ya. <laughs> Onu güme getireceğim şu an ama bilmiyor.
Nasıl?
Konuşuyorum ama o arkadaşla konuştuğumu zannediyor ama onun ağzından bir sürü laf alıyorum şu an.
Çok iyi değil mi?
Valla küçükken en yakın arkadaşlarımın misketlerini alırdım. Abilerine parayla satardım.
Nereden aklınıza geldi bu?
Ya o bana yapmıştı çünkü çok fena bir şey yapmıştı o. Yani o yüzden ben de öyle bir şey yapmayı <laughs> düşünüyorum şu an, çok eğlenceli.
Hak eden hak ettiğini bulur o zaman.
Aynen öyle.
Biraz düşünmem lazım.
3 hours later.
Bir arkadaşıma yalan söyledim.
Ne demiştiniz?
Sevgililer günü hediyesi alıp almadığım konusunda yani yalan söyledim.
Aldınız mı almadınız mı?
Almadım.
En legal olanını bulmam lazım. Şu an eski iş yerimin patronu eğer dinliyorsa, abi senin primlere biraz ben gözü dikmiştim. Biz prim usulü çalışıyorduk. Hiç çalışmadan kendime prim yazıyordum. Belki de şu an onun sayesinde zenginim. Kendisine teşekkür ediyorum.
Bir sokak röportajımızın daha sonuna geldik. Neler duyduk, neler gördük. <laughs> Bakalım daha neler göreceğiz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İtiraf ediyorum sana itiraf.